Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim. Videomuza geçmeden önce eğer hala ama hala kanalıma abone değilseniz lütfen kanalıma abone olup bol bol yorum yazmayı, bir de like tuşuna basmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin güzel, başarılı, sevilen oyuncusu olan Demet Özdemir'den yeni görüntüler geldi. Evet arkadaşlar, Demet Özdemir gittiği Disney Met Galası'nda arkadaşlarıyla eğleniyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Öyleyse kanalıma abone olmayı, bol bol yorum yazmayı, bir de like tuşuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.